Melih Altınok, sorun yeni doğan çetesinden ibaret değil. İstanbul'da yüz on iki acil çağrı merkezinde çalışan kişilerle ortak hareket ederek bebek acil hastalarının önceden anlaştıkları özel hastanelerin yeni doğan ünitelerini sevk edip ölümlerine neden oldukları ve haksız kazanç elde ettikleri belirlenen yirmi ikisi tutuklu, kırk yedi şüpheli hakkındaki iddianame gündemin ilk maddesi. Kamuoyu yeni doğan çetesine çok tepkili görünüyor ama bu tartışmada iktidar ve muhalefet rollerinin didişmesinden ibaret de bir düzlemde yürüyor. Oysa üç beş kansızın deşifre olmasıyla açığa çıkan skandal daha derin bir soruna işaret ediyor ve sadece yeni doğan bebekleri değil, yediden yetmişe tüm vatandaşları ilgilendiriyor. Evet, tüm dünyada pandemi döneminde tavan yapan tıbbın ticarileşmesi sürecine neşter atmadan işin içinden çıkılmaz. Bu noktada Profesör Doktor Ahmet Rasim Küçükusta'nın da hatırlattığı Türk Yoğun Bakım Derneği ikinci Başkanı Profesör Doktor Necmettin Ünal'ın yoğun bakımların kıymete bindiği pandemi dönemindeki açıklaması aydınlatıcı olabilir. Türkiye'deki yoğun bakım yataklarının yüzde altmış özel hastanelerde, özeldeki yoğun bakım yatağı sayısının kamu hastanelerinden fazla olması dünyanın hiçbir ülkesinde görülmüş şey değil. Çünkü yoğun bakım hizmetleri yüksek maliyetlidir ve S G K bu masrafı karşılıyor. Ama bizde devlet hastanelerindeki hastalar özel hastanelerin yoğun bakımlarına gönderiliyor. Özel hastanelerin yoğun bakım servislerinin en az yarısı S G K'dan para almak için kurulmuş. Özellerde kliniklerden alıp ameliyat sonrası yoğun bakıma çıkarılan hastalar bir daha kliniğe dönemiyor. İhtiyacı olmayan hastalar aylarca yoğun bakımda tutuluyor. Haliyle yoğun bakım servislerinde yer bulmak imkansız oluyor. Çok fazla torpil devreye giriyor. Yoğun bakım ve taburcu kurallarının uygulanması konusunda ciddi denetim eksiklikleri var. Biri bana dur demeli, devlet parasını çöpe atmamalı. Özel hastaneler, sağlık sigortaları titizlikle incelenmeli. Türkiye'nin dünyada parmakla gösterilen sağlık sistemi reformunu sabote eden resmi sivil kim varsa hesap sorulmalı. Tabii canım, kalıcı yaz saati uygulamasından. Her gün ellili yaşların başındaki insanlardan kalp krizi, pıhtı atması gibi sebeplerle öldüğüne dair haberler okuyoruz. Turbo kanserler tavan yapmış durumda. Kimse de çıkıp ne olur diye sormaya cesaret edemiyor. Ani ölümler bir magazin malzemesi olarak konuşulup unutuluyor. Bilimsel konuşuyoruz diyenlerse saçmalıyor. Geçenlerde bir tanesi televizyona çıkmış, kanser vakalarındaki artışın kalıcı yaz saat uygulamasından kaynaklandığını söylüyordu. Kimdir diye baktım. Korona dört tane Çinlinin yarısı çorbası içmesinden çıktı diyen Özgür Özel'in C H P'nin sağlık politikalarını danıştığı bir hekimmiş. Erzurum köylüsü gören Çorumlu Soner çok tepkili. Yukarıdaki fotoğrafta Oda T V'nin yorumu. Erzurum İl Tarım ve Orman Müdürü Alparslan Kenger, on beş Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü kapsamında kadın çiftçileri köylerinde ziyaret etti. Fotoğraflarda kadınların giydikleri ihram dolayısıyla yüzlerinin bile gözükmüyor olması sosyal medya kullanıcıları tarafından tepki çekti. Kadınlar yerel kıyafetlerini giymiş. Size ne arkadaş? Hadi ergenleri ya da doğup büyüdüğü ülkenin folklarını sorun gören beyinsizleri anlarız da Çorum doğumlu Soner Yalçın'a ne oluyor? Memleketinde benzer yöresel kıyafetleri giyenleri hiç mi görmedin arkadaş? Böyle bir haberin sitende yayınlanmasına nasıl müsaade edersin? Ne çektim be Şevval?
Oyuncu ve şarkıcı Şevval Sam geçen gün yayınladığı bir videoda kadın, çocuk ve hayvan hakları ile ilgili duruşumdan ötürü ziyadesiyle bedel ödemiş bir sanatçıyım diyordu. Duyan da memlekette bu konularda açıklama yapmanın marjinal bir tavır olduğunu sanır. Kaldı ki ne bedel ödediğini bilmiyoruz. Zira sanatçımızın işleri tıkırında. Büyük kanallardaki dizilerde oynuyor. Belediye konserlerinin aranan yüzü. Neyse, İzmir Konak Belediyesi sanatçımızın çığlığını duymuş ve ödediği bedeli telafi etmek için kesenin ağzını açmış. Şevval Hanım'a iki saatlik konser için beş milyon üç yüz bin lira ayırmış. Konak Belediyesi'ni biliyorsunuz. Açıktaki elektrik kablolarının üzerine üç kuruşluk asfalt dökülmediği için insanların yolda yürürken hayatını kaybettiği güya darda bir belediye. Bütün yerel yönetimler gibi bütçeden paylarını alıyorlar. Ancak belediye işçilerin maaşlarını S G K borçlarını ödeyemiyoruz diye yakınıyor. Halka hizmet götürmek şöyle dursun. Personellerin aylarca geciken maaşlarını ödeyecekleri zaman müjde diye açıklama yapıyorlar. İşte memleketimin muhalefetinden insan manzaraları.